<laughs> Ne oldu?
Ha?
Hmm. Neden hiçbir şey söylemiyorsun?
Ee, geç oldu.
Ama neden? Bütün günü benimle geçireceğini sanmıştım.
Başka bir gün Sara. İşimin başına dönmeliyim. Önce duş alacağım tabii.
Biliyor musun, bence eski planlarımıza devam etmeliyiz hayatım.
Planlar mı? Ne planları?
Ana ortaya çıkmadan önceki planlarımız tabii. <laughs> Seninle benim açık bir ilişkimiz olacaktı. Mecburiyet yoktu. Soru sormak yoktu ve evlenecektik. Sadece mali çıkarlarımızı birleştirmek için evlenecektik. Böylece şirket daha güçlü olacaktı, daha sağlam.
Evet, bu doğru. Çok iyi bir fikirdi.
Aa, öyleyse bu benimle hala evlenmek istediğin anlamına geliyor mu?
Neden olmasın? Sonuçta ikimizin birlikteliği herkes için çok iyi olur, değil mi?
Başardım. <laughs> Başardım. <laughs> Bu gelin yüzünden bu evlilik olamaz. Bunu herkes bilsin. Çünkü bu gelin bir katil.
Montana'yla nasıl bir ilişkin olduğunu öğreneceğim Sara. Ve soluğu hapiste alacaksın. Onunla birlikte. İkiniz de katilsiniz.
Bu silahın nasıl çalıştığını zaten açıklamıştım. Nasıl tutacağını, nişan alacağını ve ateş edeceğini biliyorsun. Şimdi deneyelim artık.
Bu denemenin amacı nedir? Sanırım bana ateş edeceksin ve ben de nasıl bir duygu olduğunu bileceğim, değil mi?
Kulaklıklarını ve gözlüğünü tak. Korunmak için onlara ihtiyacın olacak.
Neden bana karşı bu kadar acımasızsın? Ben sana ne yaptım komiser? Neden benimle uğraşıp duruyorsun?
Silahını sabit tutmalısın. İki elinle birlikte. Silahı sağ elinle. Nişan alacaksın ve ateş edeceksin, tamam mı? Silahın kabzasını sol elinle tutacaksın. Bu doğru nişan almanı sağlayacak. Güzel. Şimdi dikkatini... Evet, fazla değil. Dizlerini hafif eğ. Hedefe bak. Sadece ona odaklan. Başka hiçbir şey düşünme. Hazır olduğunda ateş edeceksin, tamam mı? Gördüğüm en kötü atış. Sen beni nerenle dinliyorsun?
Sağır değilim. Belki bu tür işlerde artık iyi değilimdir ha?
Üzerine bir fotoğraf koy. Senin problemin motivasyonun olmalı. Senin işinde insan her zaman motive olmalıdır. Yoksa sana hayatına mal olabilir. Eğer dikkatin dağılırsa bir an bile olsa Montana seni kafandan vuracaktır. Yoksa bunu yapamaz mı sanıyorsun? Montana sana tutkuyla bağlı. Çaresiz bir şekilde seni arzuluyor ama senden çok etkilendiği için değil. Ah, Montana çılgın biri. Çok da gergin ve hiç beklemediğim bir anda seni de öldürecektir. Bundan şüphen olmasın. Şimdi dikkatini ver, başla. Hadi dedim.
Now, here we go again from the big bad with the, with the and I guess I'm the one causing all the static cyclone, balloon, chingon, the din daddy coming through your stereo, giving you hit tunes. Cause now I came up and everybody's dancing the move. That this you can't stop me, so don't even try it. thirty million in cash, and you are destined to buy it. Now I'm loving the way the bass is making your body move. I love it when I see you, girl, moving to one groove. Now show the world what you're really about. When you bend it all over and show your thorn to the whole crowd. I know your life has been a struggle, well now you win it. But you hanging with some shot calls, so start you blinking. It's just a little message for all you player hating too. No matter what you say, there ain't nothing you can do. Oh,
Dikkatini topla Ana Lucia. Arkadaşın Isabel'i kaçıran o adamın yüzüne iyice bak ve kız kardeşini, anneni tehdit eden aynı yüze şöyle bir bak. Hayatını mahveden adama bak çünkü onun yüzünden hafızanı yitirdin. Aileni yitirdin ve sevdiğin adamla mutlu bir hayat sürme fırsatını da yitirdin. Şimdi o adam tam karşında duruyor Ana Lucia. Onu durduramazsan hayatını mahvetmeye devam edecektir. Ama sen onun işini bitirebilirsin. Evet, tek bir atışla onun işini bitirebilirsin. Ateş et! Seni kutlarım Ana Lucia. Bundan daha iyisi olamazdı. Biraz dinlenmeyi hak ettin. Artık Montana karşısında hazırlıklısın. Sakın ağlama. Tek bir gözyaşı bile dökme. Sert olman gerekiyor Ana Lucia. Ve Montana ile karşılaştığın zaman şu an hissettiğini deme. Sana onun fotoğrafını parçalatan o duyguyu, bunlar aynı duygular hayatım. Ve bu öfken sürdükçe Montana ile yüzleşebilirsin. Çünkü tek yolu bu Ana Lucia. Onu yenmenin tek yolu bu.